Basat'ın Tepegöz'ü öldürdüğü hikaye üçüncü bölüm. Meğer hanım, Aruz oğlu Basat o sırada gazaya gitmişti. Tam bu esnada geldi. Kadıncağız, Basat şimdi akından geldi, varayım belki bana bir esir verir de oğlancığımı kurtarırım dedi. Basat altınlarla süslü gölgeliğini dikip otururken gördü ki bir hatun kişi gelir. Kadın geldi, içeri girdi, Basat'a selam verdi, ağladı. Avcuna sığmayan kalın oklu, erişkin teke boynuzundan katı yaylı, iç Oğuz'da dış Oğuz'da adı belli. Aruz oğlu hanım Basat, bana medet, dedi. Basat, ne diliyorsun, dedi. Kadıncağız, yalancı dünya üzerinde bir er çıktı. Otlağında Oğuz ilini kondurmadı. Kara çelikten öz kılıçlar çalıp baş kesenler onun kılını bile kesemediler. Kargı, mızrak atanlar ona saplayamadılar. Kayın oku atanlar ona bir şey yapamadılar. Alplar başı kazana bir darbe vurdu. Kardeşi Karagöne elinde çaresiz kaldı. Bıyığı kanlı büyüdüz emen elinde perişan oldu. Aksakallı baban Aruz ipte kan kusturdu. Meydanın ortasında kardeşin Kıyan Selçuk'un ödü patladı, can verdi. Güçlü Oğuz beylerinin de kimisini çaresiz bırakıp kimisini şehit etti. Yedi kez Oğuz'u yerinden sürdü. Vergi dedi kesti, günde iki adam beş yüz koyun istedi. Yünlü koca ile yapağılı kocayı ona hizmetçi verdiler. Dört oğlu olan birini verdi. Üç olan birini verdi. İki olan birini verdi. İki oğlancığım vardı, birini verdim, biri kaldı. Döndü dolaştığı sıra yine bana geldi. Kalan bir oğlumu da istiyorlar. Hanım bana medet, dedi. Basat'ın karanlıklı gözleri yaşla doldu. Kardeşi için söylemiş, görelim hanım ne söylemiş. Kırk yerde dikilmiş otağlarını o zalim yıktırdı demek kardeş. Çevik atlarını tavlasından o zalim seçtirdi demek kardeş. Beserek beserek develerini katarından o zalim ayırttı demek kardeş. Şöleninde kestiğin koyununu o zalim kestirdi demek kardeş. Sevinçle getirdiğin gelinciğini o zalim senden ayırdı demek kardeş. Aksakallı babamı oğul oğul diye ağlattı demek kardeş. Akça yüzlü anamı sızlattı demek kardeş. Karşıda yatan kara dağımın yükseği kardeş. Akıntılı güzel suyumun taşkını kardeş. Güçlü belimin kuvveti kardeş. Karanlık gözlerimin aydını kardeş. Kardeşimden ayrıldım diye çok ağladı, feryat figan etti. O kadın kişiye bir esir verdi. Var oğlunu kurtar dedi. Kadın esiri aldı geldi, oğlunun yerine verdi. Hem oğlun geldi diye Aruz'a müjdeledi. Aruz sevindi, büyük Oğuz beyleri ile gidip Basat'ı karşıladılar. Basat babasının elini öptü, ağlaştılar, söyleştiler. Anasının evine geldi. Anası karşıladı, oğlancığını kucakladı. Basat anasının elini öptü, görüştüler, söyleştiler.
Oğuz beyleri toplandı, yemeler içmeler oldu. Basat, beyler, kardeşimin uğruna Tepegöz'le buluşacağım, ne buyurursunuz dedi. Kazan Bey burada söylemiş, görelim hanım nasıl söylemiş. Kara ejderha oldu Tepegöz. Kara yeryüzünde çevirdim yenemedim Basat. Kara kaplan çıktı Tepegöz. Kara kara dağlarda çevirdim yenemedim Basat. Kükremiş aslan çıktı Tepegöz. Yüksek sazlarla sazlarla çevirdim yenemedim Basat. Er olsan da bey olsan da bre, ben Kazan gibi olamazsın Basat dedi. Aksakallı babanı ağlatma, aksaçlı ananı bozlatma. Basat mutlaka gideceğim dedi. Kazan sen bilirsin dedi. Bu kez babası ağladı. Oğul ocağımı ıssız koma, kerem eyle gitme dedi. Basat yok aksakallı aziz babam varacağım dedi, dinlemedi. Okluğundan bir tutam ok çıkardı, beline soktu. Kılıcının askısını omzundan atarak çapraz şekilde kuşandı. Yayını omzuna astı, eteklerini kıvırdı. Babasının anasının elini öptü, helalleşti. Hoşça kalın dedi.